Türkiye'de ayakkabı üretiminde üçüncü sırada yer alan Konya, alandaki ilerleyişine devam etmekte kararlı. Ayakkabı Yan Sanayiciler Derneği Başkanı Sait Salıcı, sektörde daha da ileriye gitmek için yapılması gerekenleri aktardı. Ayakkabı üretiminin kolay olmadığına değinen Salıcı şunları söyledi.
Bakın, ayakkabı gerçekten hani kolay üretilmiyor. Yani bizler de burada sektör olarak nerede olmamız gerektiğini, kendi öz gücümüzü, kendi güçlü yanlarımızı, güçlü kaslarımızı e, bir şekilde tekrardan dönüşüme uğratmamız gerekiyor.
Sektörün ilerleme kaydedebilmesi için yapılması gereken ana başlıklara değinen Dernek Başkanı Sait Salıcı, teknolojiden yerli üretimin önemine kadar vurgu yaptı.
Yapay zeka, e, diğer e, gelişmiş teknolojiler dijitalleşmeye doğru gittiği için ayakkabı sektörü de buna çok yatkın ve müsait. Bununla ilgili gerek teknolojik anlamda, gerek satış tekniği anlamında bir dönüşüme ihtiyacımız var. Öncelikle de yerli üretime önem vermek. Yani yerli yapılan, yerli kendi markalarımızı değerli kılarsak o rakamlara, eski ulaşmamız gerektiği rakamlara mutlaka ulaşırız. Çünkü e, yerliyle yere basmamız gerekiyor. Yani
İthal ürünlerin üreticiyi zorladığına değinen Salıcı, ülkelerin kendi ürünlerine eğilim gösterdiklerini ve ülke olarak bizlerin de bu yolda ilerlemesi gerektiğini sözlerine ekledi.
tüketici yerli ürüne e, ne kadar e, bir teveccüh gösterirse dolayısıyla rakamlar tekrar eski haline gelir. Çünkü ithalde de çok bizi zorluyor. İthal ürünler de çok giriyor içeriye. Haliyle buradaki üreticiyi zorluyor. Artık Uzak Doğu'da e, bu kendi e, esas markalarını koruyup kendi ürünlerini giymeye başladı. Onu da görüyoruz yani dünyada o kadar nüfusa rağmen. Artık ulusallaşmaya doğru gidiyor. Yani kendi duvarlarını çiziyor ve burada kendi markalarını giymeye başladı insanlar. Yani kendi ürettikleri ve yerli ve milli olan malları e, kendileri içselleştirip, benimseyip giymeye başladılar. O da, o da çok kıymetli.